Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Tecvid, sözlükte bir şeyi süslemek, güzel ve hoşça yapmak anlamlarına gelir. Tecvid, Kur'an-ı Kerim'in Allah ve Resulünün isteğine göre okunması gerekmektedir. Tecvidin gayesi Yüce Allah'ın Kur'an'ı açık açık tane tane oku emrinin gerçekleştirmektir. Müzzemmil Suresi. Bugünkü uygulama yapacağımız sayfa Kur'an-ı Kerim'i açıyoruz. 70. surede tecvidimizin konusu tenvin ve nun-u sakin neye denir? Tenvin iki üstün, iki esre, iki ötreye denir. Nun sakin, sakin nun ne anlama geliyor? Cezimli nun. Cezimli nunun yani cezimli harfin hiçbir zaman harekesi olmaz. Ayrıca iki üstün, iki esre, iki ötre, cezimli nun, cezimli mimden sonra mutlaka bir tecvid kuralı ortaya çıkar. Şimdi bugünkü konumuzu Kur'an-ı Kerim'in 70. sayfasından inşallah uygulama yapalım. Bismillahirrahmanirrahim. En başında vav var. Ve L in. Bakın burada cezimli nun var. Cezimli nundan sonra mim geldi. Bu mim ida malgunna harflerinden geldiği için burası ida malgunna olur. Ve le im müttüm. Yani mim şeddeli okunur.
Ev kutiltüm le ilallahi lafzatullah burada kalın okunur. Tühşerun. Burası durak uzatması, meddi arız olur. Fe bima mim harfini uzatıyoruz. Meddi tabi. R harfini kalın okuyoruz. Rahmetin. Burada da bakın iki esre geldi. İki esrede nedir? Rahmetin. Yani sonunda nun harfi çıkıyor. Tin. Minallahi linte. İşte yine cezimli nun. Cezimli nundan sonra T harfi geldi. Bu ihfa harflerinden olduğu için burası ihfa olur. Lehüm. Velev künte. Burada da yine cezimli nundan sonra T harfi geldi. Burası da ihfa olur. Fezzan. İki üstün. Yani iki üstün, tenvinin iki üstünlüsü. Fezzan sonunda nun harfi çıkar. Galizal. Bura isre kameri olur. Lam takısının üzerinde cezim olduğu için kalbi. Len fettu. Yine cezim nunun geldi. Önünde ihfa harflerinden fe harfi var. Burada ihfa olur. Cezimli nundan sonra geldiği için feddu dat harfini uzatan harfi metten vav. Min, bakın burada da yine cezimli nun geldi. Önünde ha var. Burası da izhar olur. Havlik. Fa'fu anhum. Cezimli nun var. Önünde ha geldi. İzhar olur. Vestağfir lehum. Burada mim-i sakinin üçüncü halinden dolayı izhar olur. Şavirhüm. Fil emr. Fe izâ zeli uzatan harf-i metten elif var. Bir elif uzatılır. Azem te. Fetevekkel alallah. Lafzatullah'tan önceki harfin harekesi üstün olduğu için burada lafzatullah kalın okunur. Tıdurağı var, durulur. İnne.
Nun geldi şeddeli tutulur. İnnallâhe lafzutullah kalın okunur. Yuhibbül mütevekkilin. Meddi arız durak uzatması. Burada durulur. Rabbim Kur'an-ı Kerim okuyan kardeşlerimize zihin açıklığı nasip eylesin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed.